Merhaba. Ah! Ay. Çok iyi bir giriş olmadı. Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video karşınızdayım. Bugün <laughs> bir kankacığımın istediği yani Ponçik TV'nin istediği video çekiyorum. Bu kadar aboneye, yani 85 aboneye nasıl ulaştım onu açıklayacağım. Bu kanalı bu minişlerle de açtığım için yani bunları da yanıma aldım. Hemen arkadaşlarımla birlikte anlatmaya başlıyorum. Değil mi? Evet, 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 evet. Hemen başlayacağım o zaman. Evet, öncelikle videolarınıza emek verin. Yani emek... Oy, bu ne ya? Emeksiz video olmaz. Ve videolarınızı editlemeyin. Yani videolarınıza müzik koymayın. Çünkü videolarınızın doğal hali her zaman daha iyi görünür. Yani fazla editlemeyin bence. Bir intro verirken falan editleyebilirsiniz ama yani bir şey söylerken bence müzik koymayın. Ben öyle yapmıyorum. Sonra mesela ne yapabilirsiniz? Ve benim en büyük ve en büyük sırrımı şu an söyleyeceğim. Arkadaşlar, benim bu 85 abonenin 20'si karşılıklı abone olundu. Çok ilginç bir gerçek aslında. Arkadaşlar, aslında öyle değil. Aslında benim kanalımı bulamıyorlar, yani görmüyorlar. O yüzden de sevemiyorlar. Ben onlara haberdar ediyorum kanalımı. Onlar beğenirlerse de abone oluyorlar aslında. Öyle oluyor. Ama aslında bazı az abonesi olan kanallara söylerseniz çok daha çabuk aboneleriniz olabilir. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, dislike atmamayı, kötü yorum atmamayı unutmayınız. Bye bye.